Selam arkadaşlar, çok güzel bir kenar örneğim var. Şimdi onu beraberce yapacağız. İpimi şöyle göstereyim. Her ipten olur. Arkadaşlar sadece bu marka olması şart değil. Kenar örneğini bu ince ipler biraz daha şık durduğu için bu ipten denedim. Markası şöyle elimde olan bir ipti. Nako'nun Pırlanta Deluxe bir ipi. İsterseniz her ip, istediğiniz iple de yapabilirsiniz. Tığımı da 2 numara kullanıyorum arkadaşlar. Şöyle 2 numara bir tığ kullanıyorum. İpim ince olduğu için. Hemen şu şekilde başlayalım. Önce şöyle bir tane zincir çekiyorum. İpimi düğüm yapıyorum daha doğrusu. Şöyle bakın düğüm yaptım. Hemen köşeme şöyle köşeye batarak bakın şöyle bağladım. Şu şekil 1 2 zincir çekiyorum ve şuradan tam tepeye batmaya çalışacağım. Bu biraz örtüm yeni olduğu için parçam zor batıyor. Şöyle bakın buradan sık iğne yaptım. Şu şekil 1 2 zincir çekiyorum. Şöyle dönerek aynı yere başını dolamadan şu şekil köşemi oluşturdum. Hiç zincir çekmeden aralarında şöyle yan yana arkadaşlar 4 tane yapacağım. Şöyle 4 tane yan yana sık iğnemizi yaptık. Pardon. Hiç zincir çekmiyorum. Belirli bir ara vererek şöyle belirli bir ara vererek o göz kararı arkadaşlar, onu göz kararı kendiniz aranızı verin. Şöyle buraya bağladım. 1 2 zincir çekiyorum ve aynı yere batarak tekrar batalım. Şu şekil V yaptık. Şimdi yine belirli bir ara veriyorum. Arada zincir çekmedim. Bu şekilde yine 4 tane yan yana batıyoruz.
Hiç zincir çekmeden belirli bir ara veriyorum. Öyle çektik. 1 2 zincir çekiyorum. Aynı yere tekrar batıyorum. Şöyle devam ediyor. Yine belirli arayı verdim. Sık iğnemizi yaptık. Yan yana arkadaşlar 4 tane devam ediyoruz. Bu şekilde bütün bir kenarı dolaşıyoruz. Biraz batmakta zorlanıyorum örtü yeni olduğu için parçam. Bakın bunu bütün bir kenar boyunca dolaşacağız. Sonra buraya geldiğimizde örneğimizi buradan kurarak devam edeceğiz. <clears throat> Bir tane daha yapalım şu V'yi. Bakın hiç zincir çekmeden belirli bir ara verdim. Batıyorum ve çekiyorum. Bir çirkin oldu birazcık. Daha düzgün yapalım. Yaptık. 1 2 zincir, aynı yere tekrar batıyoruz. Ve hiç zincir çekmeden belirli arayı verdim. Zincirleri sadece V'lerde çekiyoruz arkadaşlar. Diğer taraflarda zincir yok. 4 tane yan yana yaptık. Şimdi şuradan geleceğiz. Ondan sonra örneğimizi kuracağız. Bakın arkadaşlar buraya kadar geldim. Bakın şuradan devam ettiğimizi düşünerek buradan tekrar başladım. Şimdi buraya bunu 3 tane yaptım. Buraya bağladım. Bütünlük içinde olması için. Daha sonra 1 2 3 zincir çekiyorum. Başını doluyorum. Şuradaki yuvamın içine 1 2 3 trabzanımı yaptım. 1 2 3 zincir çekiyorum. Şöyle araya batıyoruz.
1, 2, 3 zincir, aynı yere tekrar batıyoruz. 1, 2, 3 zincir, aynı yere tekrar batıyoruz. Bakın şeylerimizi yaptık. Şimdi şu üçlünün içine 1, 2, 3, işte şura vardı arkadaşlar 4. Şuraya batalım, birleşsin. Zincir de vardı. Burada 4 oldu. Şimdi 1, 2 zincir çekiyorum ve şu V'min içine giriyorum. Bakın arkadaşlar. 1, 2, burada 3 çekiyoruz. Şurası köşe olduğu için kenar 4 çektim. Trabzan yapmıştım. Buralarda 3 yapıyorum. 3 zincir. Şöyle bakın, aynı yere batıyorum. 3 tane pimpiremi yaptıktan sonra aynı yere de 3 tane trabzan daha yapıyoruz. 1, 2 zincir ve diğer V'ye geçiyoruz. Bu şekilde örneğimiz bakın devam ediyor.
2 zincir ve şuradaki V'ye geçiyoruz arkadaşlar. 1 2 3. Örneğimizi görelim şöyle. Bu şekilde yapa yapa bütün etrafını dolanıyoruz arkadaşlar. Evet, benim anlatacaklarım bu kadar. İsterseniz altını başka renk, üstünü başka renkte yapabilirsiniz. İsterseniz tek renkte bu şekilde yapabilirsiniz. Çok kolay ve güzel bir örnek oldu. Beni izlediğiniz ve dinlediğiniz için teşekkür ederim. İyi günler diliyorum. Hoşça kalın.